QCY H3 Pro karşınızda. Kablosuz kulaküstü kulaklık arayanların şans vermesi gereken bütçe dostu bir kulaklık. 40 mm titanyum kaplamalı dinamik sürücülerle geliyor ve bu sayede güçlü ve dengeli bir ses sunuluyor. Özellikle basslarda dolgun, tizlerde net bir performans elde ediliyor. Ayrıca Hi-Res sertifikası ve LDAC kodek desteğiyle mobil platformlarda yüksek çözünürlükte ses dinleme imkanı veriyor. Gürültüyü dışarıda bırakmak isteyenler için 50 desibele varan hibrit ANC sistemi iç mekan, kalabalık, yolculuk ve rüzgar önleyici gibi özel modlarla farklı ortamlara uyum sağlıyor. 360 derece uzamsal ses özelliğiyle dinlediğiniz içeriği 3 boyutlu olarak konumlandırıyor ve böylece hem film hem de müzik deneyimini daha etkileyici bir hale getiriyor. Bluetooth 5.4 bağlantısı stabil ve hızlı kablosuz performans sunarken isteğe bağlı olarak 3.5 mm AUX girişini kullanarak hem kablolu dinleme hem de cihaz şarjında kullanabilme esnekliği sağlıyor. Pil ömrü ANC kapalıyken yaklaşık 55 saat, açıkken de 40 saate kadar uzuyor. Ayrıca yalnızca 10 dakikalık hızlı şarjla saatlerce kullanım süresi elde etmek mümkün. Çift cihaz bağlantısını unutmayalım bu arada. Bu sayede hem telefona hem de bilgisayara aynı anda bağlı kalabilirken geçişleri otomatik ve rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak 3 mikrofonlu çağrı temizliği özelliği sayesinde telefon görüşmelerinizi çok daha berrak, kaliteli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ortam gürültüsünün hiçbir önemi kalmıyor. Bu kulaklığın fiyatı ise 1699 TL. Peki siz bu kulaklıkla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.